Gözlerim kanlanmış, odalar kararmış. Bu zalim hain dünya yüreğimi dağlamış. Ne kadar ne kadar acıyor yüreğim, ne kadar acıyor bedenim böyle.
Başımız sağ olsun, çok büyük bir acı yaşıyoruz. Bu gibi olayların tekrardan gündeme gelmemesi en büyük dileğimiz. Bunun için de atılması gereken ne adım varsa atılması lazım. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Her ay neredeyse veya birkaç ayda bir böyle bir olayla karşılaşıyoruz ve millet olarak yüreğimiz yanıyor. Burada idam cezasının yeniden gündeme getirilmesi konuşulmalıdır, tartışılmalıdır ve gerekirse meclisteki partilerin de desteğiyle idam cezasının geri getirilmesi, bu gibi olaylar için geri getirilmesi sağlanmalıdır. Bunu biz daha önce de ifade etmiştik. Caydırıcılık bakımından bundan başka bir çare olmayacak gibi gözüküyor. Bunu da bir kez daha burada ifade etmiş olayım.